Hocam, <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Videom da geldi.
O kadar güzel ki sizi dijital de olsa görebilmek. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Kendime güzel bir yer de buldum. İyi gözükebileceğim gibi. Gayet iyiyim.
Her zamanki gibi gayet güzel görünüyorsunuz hocam.
<laughs>
Siz 20 senedir mimarlık eğitimi hakkında ve hatta dijital dünya hakkında, teknoloji hakkında bizim çok önümüzde giden bir reflekslerle üretimlerde bulundunuz. Yani bu sizin için yeni bir konu değil. O yüzden bu pandemi süreci, uzaktan eğitim, eğitimin gideceği yön, dünya nereye gidecek, nasıl evrilecek? Ben sizi biraz dinleyeyim.
Çok teşekkür ederim davet ettiğin için. Ayrıca konu mimarlık eğitimi olduğu için her ne kadar ben mimarlığın eğitimi olamayacağını düşünüyorsam da mimari tasarımın özellikle daha farklı bir sürece ihtiyacı olduğunu düşünüyorsam da bu konuda konuşmak tabii her zaman hoşuma gidiyor. Sonuçta tabii öncesi de var ama yoğun olarak 2000'den beri mimarlık eğitimi üzerine bütün pratiklerimi bu alan üzerine yoğunlaştırdığımı düşünüyorum mesleki alandaki. Onun için de sevdiğim, bildiğimi zannettiğim konu bu. Umarım öyledir, İnşallah öyledir. Bu pandemi süreciyle ilgili olarak aslında gelecek dediğimiz şey geldi. Şu anda yaşadığımız en önemli zorluk herhalde bir organizasyon sorunu yaşıyoruz. Zamanımızı örgütleyemiyoruz. İyi bir biçimde işte evde olduğumuz için mekansal ilişkilerimiz farklı ama giderek herhalde yerine oturacak diye düşünüyorum. Niye gelecek geldi dedim. Aslında bu yeni bir şey değil. Bizim bu olanaklara kavuşmamız da yeni değil. Çok tartışma vardı biliyorsun. Mesela ben seneler önce mutlaka hatırlayacaksın. Mitchell'ın City of Bits'ini okumamız ve tartışmamız gerek dediğimde tam bunu anlatıyordu. Evet, okuduğumuz zaman tabii bunun araştırması yapılmıştı, yazılmıştı ve orada diyordu ki ben hep bunu uzun uzun tartıştım ve konuştum. Birçok programa hiç ihtiyacımız kalmayacak. Konferans merkezleri, müzeler, Bunlar için yapı yapmamıza gerek kalmayacak. Bunlar için sokağa çıkmamıza gerek kalmayacak. İş merkezleri, dev yatırımlar yaptık. Şu anda Ankara'da aynı şeyden, Türkiye'nin birçok büyük kenti gibi Ankara'da aynı şeyden sıkıntı duymakta ve giderek bunlar boş kalmaya başladı. Ama aynı öngörüyle hareket edilmişti o zaman da. Müzeyi de sanal müze ortamında gezebiliyorduk. Belki okulları mesela hep böyle tartıştık. Uzaktan eğitimi çok öncelerinde tartıştık. Öyle olunca programlar için bizim yapı yapmamıza gerek kalmadığı zaman o zaman evden çıkmaya da mı gerek kalmayacak demişti bu alandaki en önemli sorulardan birisi. Hayır öyle değil. Niye çıkayım ki ben? Alışverişe gitmeyeceksem, okula gitmeyeceksem, işte bir müzeye, işte ziyarete gitmeyeceksem, sokağa niye çıkayım? Sokağa sadece sokağa deneyimlemek, sokakta eğlenmek, sokakta zaman geçirmek, o kentteki güzelliklerin gerçekten farkına varabilmek için çıkacaktık. Tam o gün geldi. Aslında öyle sokağa çıkmayı çok özlüyoruz. Ama tabii çok da hazırlıklı değildik çünkü koşullar önümüze serilmediği durumda ve yasal olarak da bunların düzenlemeleri yapılmamış olduğu için henüz aslında biz ani yakalandığımızı zannettik, hazırlıksız yakalandığımızı zannettik ama öyle de oldu ama hazırlanmamız için bize her türlü uyarı aslında ta 70'lerde gelmeye başlamıştı. Bunu böyle düşünmemiz gerek diye. Diğer yandan da mesela bu uzaktan eğitimi tartışacaksak eğer, uzaktan eğitimle ilgili de çok çeşitli çalışmalar yapıldı aslında. Radyo okulları yapılmaya çalışıldı, belki biliyorsundur. BBC'de buna benzer uzak dersler verildi. Televizyonlar görüntülü yayınlara başladıkları andan itibaren bu eğitime ilişkin bizim açık öğretimimizde dahil biliyorsun aslında bunlar örgütlendi. Ama sanki hep hala gelmemiş ve çok uzak bir gelecekte karşılaşılmış gibi düşünerek de hiçbir bununla ilgili çalışma ve düzenleme yapılmadı. Şu andaki sıkıntımız bu organizasyon eksikliğini yaşıyor olmamızdan kaynaklanıyor. Yoksa elimizde bunun her türlü malzemesi var. Yine çok seneler önce birçok program, Udemy gibi, işte edX'ler gibi Birçok farklı uzaktan eğitim, sürekli eğitim, yaşam boyu eğitim birimlerini, o modülleri zaten ücretli veya ücretsiz, şu kadar saat veya bu kadar saat, sertifikalı veya sertifikasız hep izlememize sundular. Dolayısıyla şu anda kullanmamız şeyler hala hep elimizin altında. Sadece biz bunu çeşitli alanlardaki pratiklerini ve deneyimlerimizi geliştirmek zorundayız. Bireysel deneyim de aynı şey. Ben çok önemli olduğuna inanıyorum bireysel olarak. Bunu bilen veya öngörebilen veya kullanım süreçlerine açık olan, zihinsel olarak açık olan kişilerin elinde bunlar bir birikim oluşturacaklar. Belki bu tür iletişim kurmak eğitim alanında deneyimi ancak senin, benim hani bunun kullanılarak derinleştirilecek ve önümüze çıkacak hani ihtiyaçlarda yenileri gelecek, yeni buluşlar, inovatif kullanışlar ortaya çıkacak ve devam edecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam ben biraz da TOBB'la ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü şunu biliyorum. Orada siz yepyeni bir yani mevcut mimarlık okullarının artılarını alıp belki biraz revize edilmesi gereken durumları revize edip biraz deneysel, biraz inovatif, biraz yepyeni bir model uyguladınız. TOBB bu mimarlık hem mimarlık eğitimi anlamında hem de bu pandemi sürecinde nasıl bir öykü ortaya koydu?
Belli bir konuda bir birikiminiz ve deneyiminiz varsa bunu hayata geçirmeyi çok arzu edersiniz, herkes eder. Ben de ettim doğrusu. Eğitimle ilgili olarak hani mimarlık eğitimi nasıl olsaydı dediğim zaman nasıl olması ile ilgili stüdyo deneyimlerim var. Orada denemeye çalıştım, araştırma projelerim var. Birlikte çalıştığım arkadaşlarım, kocaman bir ekibim. Hep aynı soruları sordum. Ne yaparsak daha iyi olur? İyi olması gereken aslında doğrudan eğitimin kendisi değil, mimarlık ortamımızın iyileştirilmesi ana hedefti. Ortam derken bütün yapılarımız, kentlerimiz, kodlarımız, mimariye bakışımız, Bakış açılarımız ve yaklaşımlarımız hepsi ve tabii yapılı çevremiz, fiziksel çevremiz nasıl daha iyi, daha gelişkin olabilir? Ben davet edildiğim zaman bir mimarlık bölümü kurmak üzere davet edildim. O zaman böyle bir çok sevindim, çok onore oldum. Aa, demek ki işte yeni bir okul kurulacak ve onu bana emanet edebiliyorlar ve ilk defa hayatımda, başka göstergeleri mutlaka olmuştur ama çok önemsediğim bir göstergesiydi bu. Demek ki yaptığım bunca çalışma görünürdü ve boşa gitmemişti. Herhalde çok özgür bir ortam sağlandı bana, bir tanesi bu. TOBETÜ'nün zaten kendi yapısı Türkiye'deki okullardan hiçbirisine benzemiyor. Dünyada da çok az olduğunu düşünüyorum ama Amerika'da ve İngiltere'de genelde Avrupa'daki bazı okullarda hani 3 dönemli eğitim yapmak, bu ortak eğitim dediğimiz pratiği eğitimin içerisine katmak gibi yöntemler aslında üniversitelerde kullanılan yöntemler. TOBETÜ'de de vardı ve bu mimarlık için de çok uygun bir ortamdı. Daha önce de hani söylediğim birçok alanda bunun çalışmasını, araştırmasını yaptım dediğim çalışmalardan bir tanesi de mimarlık eğitim süreçleri ve programları üzerineydi. O araştırmada baktık ki elimizde binlerce ders var ve her dönem başında biliyorsun bu dersleri alan ne saat olarak sığdırabiliriz, ne sınıflarımız yeter, ne o çakışmalardan kurtulabiliriz öğrencilerin alması ve her dönemin başında bir sıkıntı çıkar. Halbuki bütün bunları böyle bir sınıflamaya kalktığımızda 4 tane dizi artı seçmeli dersler olduğunu görmüştük. Hani araştırmamızın sonucu buydu. Bu bir bilimsel araştırma projeleri Gazi Üniversitesi'ndeki fonundan desteklenmiş bir projeydi. Hep bir direnç vardır. Yeniye direnç vardır, değişime direnç vardır biliyorsun. O direnç vardı. Bu böyle değişemez yani 4 dersle mimarlık eğitimi yürür mü gibi bir direnç vardı. O araştırmayı, o stüdyo yapısını Daha önceki deneyimlerimizi ve bir de bu etkileşim önemli demiştim. Biliyorsun bizim kış okullarımızı Gazi Üniversitesi'ndeki yine farklı Avrupa okullarıyla birlikte geliştirdiğimiz o böyle 2 haftalık ama çok yoğun program çalışmalarımızı, bütün bu deneyimi birleştirip gerçekten çok kısa sürede böyledir dediğim kredileri, saatleri, isimleri, süreleri dahil olmak üzere. Ama böyle hani tıkır tıkır da işledi. Hepsini sunduk ve hiçbir itiraz, hiçbir düzeltme, bu niye böyle demeden bu kabul edildi. 2011 yılında kurulmuştu TOBB ETÜ'nün mimarlık bölümü. İşte aşağı yukarı 9 yıl, belki 10. yıldayız şu anda. 10 yılda çok böyle klasik deyimiyle rüştünü ispat etmek denir ama bir yeri oldu, bir tanınırlığı oldu, farkın bir görünürlüğü oldu. Böylece Türkiye'de, Ankara'da bir TOBB ETÜ mimarlık bölümü oldu. Ben mutluyum.
Bu mimarlık okulları hakkında yapmış olduğunuz diploma projesini biraz paylaşırsanız.
İEİ'de görev yaparken ben bir proje teklifi verdik. Aslında TOBB ETÜ'nün mimarlık bölümünün bir projesiydi bu. Projede özellikle bu farklı bakış açılarını toparlamayı istedik. Hani onunla ilgili bir araştırma yapabilmeyi istedik. İşte çeşitli okullar vardı TOBB ETÜ ile birlikte. 6-7 tane okul içerisinde UİA ve AİA'nın da olmasını istemiştik. Hatta ben AİA adına orada koordinatör olmuştum. Çünkü hem mesleki pratik alanını hem de eğitim pratiklerini içerisinde barındıran bir araştırma olabilmesi çok önemliydi. Kendine ait bir okul diye bir konu verdik bir kere. Bu tabii tartışma düzeyimiz hep spekülatif bizim. Okul üzerine bir spekülasyon. Eğer böyle bir şey yapacaksak biz stüdyo ve stüdyonun içinde ve dışında mimarlık öğreniminin pratiklerini müzakere etmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla biz öğrencilerle birlikte öğrencinin özellikle Dedik ki bütün düşünce ve eleştirilerimizi özgürce ortaya koyacağız ve yapmak istediğimiz şey süregidenin dışına çıkabilmek, alışageldiğimiz düşüncelere baş kaldırabilmek, eğitim konusunda, mimarlık eğitimi konusunda yerleşik inançlara ve yaklaşımlara ve alışkanlıklara böyle bir sarsıcı darbe getirebilmek üzere bir okul tasarlayalım ve tartışalım ve bunun benzer şeyleri tekrarlayarak yapmayalım da biraz özgün bir şey yaratmaya çalışalım. Bunu yapabilmek için aslında günümüzün gerçeklerinin, gereklerinin farkında olmamız gerekiyordu. Deminden beri söylediğim geleceğe dair şeylerin ışığında da. Bu farkındalık da öğrencinin kazanımı açısından mükemmeldi. Dolayısıyla biz bütün bu farkındalıklarla bir, nasıl diyeyim, okulun kendisini değil de okul kavramını yeniden inşa edelim dedik. Biz mimarlık profesyoneli değil, mimarlık entelektüeli yetiştireceğine inanıyoruz okulun dediler öğrencilerimiz. Ve mimarlığın ne olduğuyla değil, nasıl olması gerektiğiyle ilgilenen bir okul dediler. Öz kaynaklarından ve dışarıdan, bu şeyin açılımı gibi disiplinler arası olma durumunun veya mimarlığın hep kendi dışındaki bilgi alanlarından da kendine bilgi aktarma durumunu kullanmak için ifade ettikleri bir şey. Dışarıdan ve öz kaynaklarından soğurduğu enerjiyi kullanırken tüketmeyen, yeniden üreterek ortama geri veren sonsuz bir kaynaktır dediler. Okulun evrensel bir ağın parçası olduğuna inandılar ve etkin ve dinamik, işbirlikçi bir ortam, bir habitus olduğuna inandılar. Bu bizim araştırma kavramlarımızdan da bir tanesiydi. Ve bu arada da çeşitli öğrenme rotalarını kurgulama ve özgün mimari kimlikler inşa etmenin mekansal olduğunu savundular. Bu da her öğrencinin aslında kendi öğrenim ortamını kendisinin yaratacağı, kendi öğrenim programını kendisinin yaratacağı, dolayısıyla her öğrencinin o öğrenme ortamını bireysel olarak yeniden inşa edeceğini savundular. Dolayısıyla mimarlık okullarının Birbirine neredeyse bir örnek olan programlarına da bir eleştiri getirmiş oldular böylece. Mimarlık düşüncesi ve pratiğinin ortak kuluçka merkezidir okul dediler. Ve okulu hep böyle bir, şimdi çokça var ya okulların bu bizim TOBETÜ'nün garajı gibi, işte teknokentler gibi, mimarlığın araştırmasının da yapıldığı, mesleki uygulamalarının da yapıldığı ve eğitiminde onun içerisinde gelişebildiği yerler olarak düşündüler. Biz çok mutlu olduk bu kazanımlarımızdan. Bu ağ stratejisini de hani evrensel bir ağın parçasıdır dedi ya öğrenciler bize. Nasıl bir ağ dediğinde hani kendi öğrenim ortamları, kendi programları onları yaratacak diye baştan itibaren de manifestoda söyledikleri projelerinde mekanlarını ve ilişkilerini çözmeye çalıştıkları şeyler. Dediler ki bir okul dünyadaki bütün okulların içinde olduğu bir ağın parçasıdır. Bu şöyle demek, dünyanın tüm okullarını ve öğrenim programlarını ortak ve etkileşimli bir ağ olarak kabul edersek eğer, bunun içerisinden sonsuz sayıda bireysel ve özgün öğrenim rotası kurgulayabiliriz.
Ben hocam şunu merak ediyorum. Şimdi bu Covid-19'a bir eşik dersek, yani gelecek geldi ama şu anda geldiğinin artık gündelik pratikleri içerisinde yaşamsal dokunmalarla herkes farkında. Acaba gençlere, öğrenmeye hevesi olanlara ve bu eşik atlatıldıktan sonra ortaya çıkacak yeni dünyaya atılırken neleri öncelikli görmemiz gerekiyor? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Ben kahin değilim. Gelecekte neler olacağı tahmin edemem. Ama ben geleceğe karşı nasıl tavır almalıyız kısmını tahmin edebilirim bugüne bakarak. Şöyle düşünüyorum. Aslında hep bir süreklilik var. O süreklilikten dolayı da bir yığılma var. Hiçbir şey bitmiyor ki. O eşik dediğin, eşiği atladım dediğin öyle bir şey değil. Hiçbir şey arkada kalmıyor. Onun için şu anda bu kadar çoğulcu bir ortamdayız zaten. Çünkü bildiğimiz, tanıdığımız, konvansiyonel dediğimiz, artık bizim için sıradan zannettiğimiz, bütün o gündelik pratiklerimiz, yeni, yeni, yeni dediğimiz şeyler aslında şu anda eş zamanlı olarak elimizin altındalar. Biz onları hep birden yaşıyoruz.
Hani yeniyle hep var olan, ola gelen arasında belli bir gerilim olacak ister istemez. Ve bu karmaşık ilişkiler ve bu ilişkilere dayalı dönüşümlerin ortaya çıkmasına neden olacak. Mesela şu anda en nasıl diyeyim belirgin olarak yaşadığımız şeylerden birisi bilgiyle baş etmek durumunda olmamız. Çünkü mimarlık hep doğayla baş ede gelmişti, öyle var olmuştu. Ama artık bilgi onun önüne geçti ve bilginin örgütlenmesi, mimarlık alanına aktarılması, mimarlık alanında kendi yerini bulması, ona göre dönüştürülmesi bizim için daha farklı bir alan açtı. Bunun çalışmasını sürdürüyor zaten dünya. Bizim de buna katılmamız gerek. Şu andaki en önemli eski yeni farkının bu olduğunu düşünüyorum. Çoğalan bilgiyle baş etmek çok önemli. Görsellik önem kazandı. Aslında her zaman görsel çok önemliydi. Geçenlerde bir şey okudum. Yazı nedir ki diyor, 4000 yıllık geçmişi var ama görsel insanlık var olduğundan beri vardı. Her zaman görerek öğrenmiş ve ifade etmişti ve görseller üzerinden ifade etmişti, mağara resimleri de dahil olmak üzere. Yazı dediğin 4000 yıllık. Dolayısıyla mesela bir süre önce bu imgenin önem kazanması, görselliğin önem kazanmasından korktu hep mimarlık dünyası ve bunu eleştirdi. Halbuki aslında hiç korkulacak bir yanı olmadığı, bize daha zengin bir ortam sunabileceğini kabul edersek, bunun bakışını geliştirebilirsek, hatta bundan çok da iyi yararlanabileceğimiz ortaya çıktı. Şimdi her şey böyle çok çoğul olunca bakış açısının da vaktini tanır mısın bilmem, diyalojik olması gerekiyor. Çünkü iki şeyin ilişkisi değil, iki çoğul durumun ilişkisi ile baş etmek durumunda kaldık. Dolayısıyla böyle bakmamız gerekiyor. Bundan sonra da demeyeyim zaten bakılmakta ama bizim de buna katılıyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam sohbetiniz için. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Vakit ayırdığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın hocam.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür.